Haberler.com yayınına hoş geldiniz. 10 Ağustos'ta Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde 6.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 6.1 büyüklüğündeki deprem sonrası ilçede artçı sarsıntılar devam ediyor. Konuyu değerlendirmek üzere Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bülent Özmen'e bağlanıyoruz. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. İyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Hocam bildiğiniz üzere Balıkesir'de 6.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve deprem sonrası artçı sarsıntılar da devam ediyor. Bölgede son olarak 4.8, 4.3 ve 4.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Şimdi ilk olarak şunu sormak istiyorum. Bu artçıları nasıl yorumlamamız gerekiyor? Büyük bir depremin habercisi diye mi hep soruyoruz ama yorumunuz nedir hocam? Bu soruyla başlayalım.
Şöyle tabii 10 Ağustos 2025 Pazar akşam meydana gelen depremden bu yana biz de bölgedeki deprem aktivitesi ve artçıları yoğun bir şekilde izliyoruz. Aslında bu ana şok meydana geldikten sonra biz ve bizim gibi bilim insanları bu depremin artçıların devam edeceğini, büyüklüğünün 5.1-5.2'ye kadar çıkacağını ifade etmişti. Yani bu kısa girişgahtan anlayabildiğimiz kadarıyla da bu artçıların oluyor olması oldukça normal. Hani bizi şaşırtan bir durum değil. Bu 10 Ağustos'tan bu yana geçen süreç içinde de artçı sayılarına baktığımız zaman da bunların sayısının 6000'e yaklaştığını görüyoruz. Günlük olarak da ortalamaya vurduğumuz zaman da 250 ile 500 bandı arasında değişmekte. Yani bazen 250 olmuş, bazen 300 olmuş, bazen 479 olmuş. Dünkü yoğun dediğiniz süre içinde de 324 tane artçı şok meydana gelmiş. Hani 10 Ağustos'tan bu yana kadar artçı dağılımlarını böyle gün günde izlediğimiz zaman anormal bir durum diye yorumlayacak bir durumumuz yok. Sadece meydana gelen artçıların en büyüğü dün meydana gelmiş oldu. Yani 4.8 büyüklüğü depremiyle bunu vurgulamakta fayda var. Bu artçılar tabii ilerleyen günler, haftalar içinde tam süresini net olarak söyleyemiyor olsak da mutlaka hem sayıları azalacak hem de belli bir zaman içinde de sönümlenecek. Yine deprem bilimi bize kesin ve net konuşma şansını vermiyor olsa da bu 6.1 büyüklüğündeki depremden şu an için en azından o bölgede, yani Sındırgı fayı üzerinde daha büyük bir depremin olma olasılığının yok denecek kadar az olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu artçıların devamından daha büyüğü geliyor, herkes dikkatli olsun şeklinde bir şey söylememiz mümkün değil. Bu ana şokun devamı şeklinde gelişen artçı şoklar. Yani çok da yadırganacak, başka şeylere yoracak, en azından şu andaki dağılıma göre bir şey söylememiz mümkün değil.
Peki hocam 6.1 büyüklüğündeki deprem büyük bir riski azaltmış mı oldu? Burada da aklımıza şu örnek geliyor. Bildiğiniz üzere Kahramanmaraş depremlerinden önce bölgede sürekli artçı depremlerin meydana geldiğini biliyoruz. Artçı depremleri sinyal olarak yorumlayan bazı deprem uzmanları da vardı. Önceden kendisini bu şekilde gösterdi şeklinde yorum yapan. Burada da aynı durum söz konusu mu yoksa az önce bahsettiniz aslında artçı depremler anormal bir durum değil, normal bir durum şeklinde dediniz ama tedirgin olunacak bir nokta var mı ve buradan Simay Fay zonunu da tabii ki sormak istiyorum. Yüksek enerjili bir deprem üretme potansiyeli de var mı şu an için?
Aslında son sorunuzdan başlayarak daha detaya insek daha açıklayıcı olacak belki. Simav fay zonu Uşak'tan başlayıp Sındırgı'nın batısına doğru giden yaklaşık 205 kilometre uzunluğunda bir fay hattı. Bu fay hattı de kendi içinde bölüklere ayrılmış. Yani en batıdaki kısmı da Sındırga segmenti, Sındırga parçası diye isimlendirilmiş. Ve bu fay hattı üzerinde 6.1 büyüklüğündeki deprem 15 kilometre uzunluğunda yaklaşık yerin altında bir kırılmaya neden oldu. Onun haricinde doğuya doğru geldiğimiz zaman kırılmayı bekleyen, kırılmayan fay hatlarının da olduğunu biliyoruz. Yani benzer yoğunluk bu Simav fay zonu üzerinde 69-70 yılları arasında da o bölgede olmuş. İşte 6.5, 6.7, 7 büyüklüğüne varacak büyüklüklerde o bölgelerde depremler olmuş 69 ve 70 yılları dahilinde. Dolayısıyla biz geçmiş bilgilerimizden ve 6.1 büyüklüğündeki deprem verilerine baktığımız zaman buradaki fayın uzunluğu, bu fayların geçmişte üretmiş olduğu deprem büyüklükleri, derinlikleri, depremlerin dağılımı gibi bilgilere baktığımız zaman buradaki fayların 6.5 ile 7 büyüklüğü arasında deprem üretme potansiyeline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu sahiplik yine yani 6.1'lik fayla sadece 15 kilometrelik kısmı kırıldı bunun. 69-70 yıllarında da yine doğusunda bir kısmı kırılmıştı. Ama kırılmayıp her ne kadar biz zaman net olarak söyleyemiyor olsak da 6.5 ile 7 büyüklüğü arasında bu Simav fay zonunun deprem üretme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii her fayı da farklı okumak lazım. Yani bazı faylarda Kuzey Anadolu fayı örneğin Türkiye'nin en tehlikeli fayı. Buranın kayma hızı yılda 2,5 santim. Bu Simav fay zonunun kayma hızı yılda 5 milimetre. Yani dolayısıyla büyük bir deprem üretebilmesi için, gerilimi biriktirebilmesi için kayma hızı yavaş olduğu için binlerce yıl gerekebiliyor büyük bir deprem oluşturabilmek için. Ama sonuçta da biz o fayın geçmişte hangi zaman aralıkları içinde, hangi tarihte deprem ürettiğini net olarak ortaya koyamadığımız için de buralarında deprem tehlikesinin sürdüğünü söyleyebiliriz. Şunu da belki vurgulamak lazım. Yani biz şu anda sadece bir fay hattına odaklanıyoruz ama Balıkesir ili özelinde konuşacak olursak 20'ye yakın deprem üretme potansiyeli olan fay var. Yani Balıkesir 6.1'i yaşadı. Bundan sonra Balıkesir'de deprem olmayacak diye de yanlış algıya da kapılmamak lazım. Biz sadece şu andaki yorumlarımızı Sındırgı depremi ve Simav fay zonu özelinden yürütüyoruz. Onun haricinde hem Balıkesir ili de Türkiye'nin diğer birçok ili gibi maalesef deprem açısından tehlikeli ve riskli yerlerimizden bir tanesi olduğunu da tekrar vurgulamakta, yinelemekte fayda var.
Peki hocam, Sındırgı için tehlike geçmiş diyemiyoruz değil mi şu an içinde? Yani hem Balıkesir ili için risk devam ediyor dediniz ama Sındırgı ilçesi için durum ne olacak?
Şöyle Sındırgı ilçesi için aslında güzel oldu bu sorunuz. Hani biz gene deprem bilimde %100 net konuşamıyoruz ama çok çok büyük olasılıkla, yani %90'ın üzerindeki bir ihtimalle artık Sındırgı bu büyük depremini yaşadı. Yani çünkü Sındırgı'ya çok yakın bu meydana gelen depremler. Yani bunu ana şok olarak diye yorumlamak lazım. Sındırgı halkının şu anda sadece yapması gereken, hasarlı binaları varsa hani bunları artçı şokların da 5'i geçebileceği düşüncesiyle hasarlı binalarına kesinlikle girmemeleri ve yine Balıkesir Valiliği, İl AFAD Müdürlüğü, AFAD veya İçişleri Bakanlığı gibi yetkili kişilerin yaptığı açıklamalar doğrultusunda yol haritalarının davranışlarını belirlemekte de fayda var. Çünkü sizler de biliyorsunuz hani bazen kötü söylemler sosyal medyada da yalan yanlış bilgiler de dolaşabiliyor. Bunun ardından daha büyük deprem gelecek gibi söylentiler de çıkabilir. Bu yüzden güvendiği bilim insanlarını veya kamu kurum kuruluşlarının yaptığı yetkili kişilerin açıklamalarına bakarak da yol haritalarını belirlemeleri onlar açısından daha yararlı olacaktır.
Hocam son olarak Bursa'yı sormak istiyorum. Bursa Mudanya'da da 3.4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sizin de belirttiğiniz gibi aslında Türkiye'nin çoğu ili deprem açısından riskli ama son zamanlarda Balıkesir, Bursa çevresindeki depremlerin olma sıklığı daha mı arttı? Normal bir durum mu bu şu an için?
Şöyle tabii 6.1 Sındırgı depreminden sonra biraz bu bölgedeki aktivitenin arttığını söyleyebiliriz. Ama Mudanya'da meydana gelen deprem ile Sındırgı'da meydana gelen depremin birbirinden bağımsız farklı fay hatları üzerinde meydana geldiğini söyleyebiliriz. Mudanya kesimi, Gemlik Körfezi de aslında deprem tehlikesi açısından oldukça tehlikesi yüksek bir bölge. Buraya yaklaşık 600 yıldır kırılmayan bir fay var bu bölgede. Kuzey Anadolu fayı işte İznik Gölü'nün altından gelip Gemlik Körfezi'nden Ege'ye doğru uzanan bir fay hattımız var. Dolayısıyla burada hemen hemen birçok bilim insanı tarafından sismik boşluk olarak gösteriliyor. Biz hani hep Marmara'da İstanbul depremini konuşurken genelde İstanbul'a yakın kısmını konuşuyoruz. Bu güney kısmının da Marmara için, İstanbul için önemli olduğunu, özellikle Bursa için önemli olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Marmara Denizi içinde olabilecek 7'den büyük veya 6,5'tan büyük bir deprem sadece İstanbul'u, Bursa'yı değil, Marmara Denizi'ne kıyısı olan 7 ili de etkileyecek. Burada da 25 milyona yakın insan yaşadığı için de olumsuz tablolarla karşılaşma olasılığımız da oldukça yüksek. Bu açıdan hani depremin tam ne zaman nerede olacağı söyleminden de süratli bir şekilde kurtularak deprem risklerinin azaltılması çalışmalarını daha da hızlandırmamız, zaman kaybetmeden bunların sayısını, kalitesini tüm sadece İstanbul, Balıkesir değil, tüm Türkiye'ye yayarak da biz de Türkiye'mizi depreme dirençli bir ülke haline getirmemiz gerekir.
Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Deprem bizim gerçeğimiz. Şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Yani deprem biliminde tam yerini, zamanını ve büyüklüğünü net olarak söyleyemiyoruz biz. Dolayısıyla da Türkiye'nin her yerin deprem açısından tehlikeli olduğu düşüncesinden yola çıkarak da Türkiye'mizi dirençli hale getirmek için yasaların ve bilimin emrettiği şekilde hareket ederek de Türkiye'mizi dirençli hale getirmemiz gerekir.
Peki hocam, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.